Ha, evet, şimdi polisi arayıp isteklerimiz karşılanıncaya kadar onları bırakmayacağımızı söyleyeceğiz. Ha, hadi Bay Rainbow.
Sesimi değiştireceğimizi sanıyordum.
Ha.
Eh, tamam.
Alo polis bey, okulun otobüsünü rehin aldık. Dediklerimizi yapsanız iyi olur.
Yoksa sonuçlarına katlanırsınız. Oh, üzgünüm.
Sonuçlarına katlanırsınız.
Yapmayalım. Balonu tanımadığını mı söylüyorsun yani?
Bir dakika. Evet, onu tanıdım.
Ve?
Dün gece onu evimizde görmüştüm.
Ve?
Televizyonda arananlar listesinde.
Ah! Sadece ailelerimiz bize bir ders vermeye çalışıyor. Yürürken mesajlaşmanın riskleri konusunda babamın yaptığı gibi.
Yardım edin. Yürürken mesajlaştığım için bu çukura düştüm.
Darwin, onlardan gerçekten korkuyor olamazsın.
Tabii ki korkuyorum. Onlar birer suç makinesi.
Eğlenceli olacağını düşündüm. Hovercraft'a hiç binmedim.
Hayır, özel jet istemeliyiz. Her zaman özel jet isterler.
Özel hovercraft olamaz mı?
Bence para istemeliyiz.
Ne kadar?
Ne fark eder? Polis oyun olduğunu biliyor.
Hiç de ürkütücü değiller.
Haklısın. Onlarla uzlaşacak bir lidere ihtiyacımız var. Cesur birine. Düşmanın gözüne bakmaktan korkmayacak birine. Tehlikenin yüzüne gülebilecek birine. Seni söylerdim ama belli ki hastasın Gumball. Lezli olabilir.
Hayır değilim. Yapabilirim.
Ama hovercraftlar...
Ah baba.
Adım Bay Pink.
Tamam Bay Pink. Sen olduğunu biliyorum baba.
Ya, şu sözünü ettiğim baba kelimesini hayatımda ilk kez duyuyorum. Ben mi suçluyum? Nasıl suçlu olduğumu mu soruyorsun?
Sormadım ki.
Sanırım her şey on bir yaşında matematik dersine girmediğim gün başlamıştı.
Aha.
Bu suçun karşılığında aldığım ceza çok acımasızdı. on iki yıl boyunca ıslah evinde kaldım. Ardından beş yıl Kodes'te, sonra yirmi dört yıl kaçak olarak yaşadım. Sonra otuz yıl yeniden Kodes'te ve yedi yılda hücrede geçirdim ne yazık ki.
seksen dokuz oldu, tutmuyor.
<laughs> Bunu bilemem çünkü o matematik dersine girmedim.
Evet. Yani hepiniz okula gitmediğiniz için suçluya dönüştünüz, öyle mi?
Evet. Şey, aslında benim trajik hikayem hayatın doğru tarafında başladı ama o şekilde kalmadı kesin.
Evet evet anladık.
Ama hayatı öğrendim. Dinlemeyecek misin? Oh.
Dediğim gibi işte hepsi hikaye.
Direksiyonu tut ve yaklaş. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. İstekleriniz fazla yakın oldu. İsteklerinizi karşılayacağız. Parayı size gönderiyorum. Üç, iki, bir. Olan vergi mükellefi ne oldu? Bir milyon dolara ihtiyacımız var merkez.
İki katına mı çıkardılar?
Aa evet, iki katına çıkardılar. Eh.
Vay be, ciddiye aldılar.
Keşke gerçek suçlara da bu kadar hızlı gitseler.
Parayı nereye bırakalım?
Bir milyon maskelenmemiş boğayı eski kurbanın sırtına bırakın.
Ne? Ha? Ne ne?
O üzgünüm, otomatik düzeltme. Bir milyon dolar işaretlenmemiş parayı eski çöl yoluna bırakın.
Bütün birimlerin dikkatini ikinci buluşma noktasına.
Geliyorlar mı amirim? Pişmeye başladım.
Geliyorlar. Teslimat yap.
Tamam, sen tut beni, ben uzanıp çantayı alacağım. Yer değiştirelim.
Alabildin mi?
Hı hı.
Parayı aldık. Havaalanına kadar hiçbir kırmızı ışığa yakalanmamalıyız.
Havaalanına gidiyorlar. Onları kıstırdık.